Her ne kadar BIST yüz endeksimiz on bin üzerine atıp orada tutunmayıp tekrar aşağıya sarkıyor olsa da, her ne kadar enerjilerimiz, halka arzlarımız, yan tahtalarımız istediğimiz o hedef fiyatlara bir türlü gidemiyor olsa da, ama BIST otuz içinde bulunan, BIST elli içinde bulunan uzun vade biriktirilen şirketlerde gerek aracı kurumlardan, gerek bankalardan, gerekse şöyle bir grafiğine baktığımızda ya bu buraya gider, bak buradan buraya çizer diyebiliyoruz hala. Hala borsamızda hem ucuz kalmış hem hedeflerine gitme için güzel işler yapmaya devam eden güzel şirketlerimiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın daha önce çokça defa hedef fiyatlarını buradan sizlerle paylaşmıştık. Şimdi şöyle bir bakın. Temettü yatırımcısı paylaşmış. Şöyle bir ortalama hedef fiyata bakalım. dört yüz altmış altı T L. Ben çoğunlukla İş Bankası'nın hedefini takip ederim. beş yüz yetmiş beş T L. Bir de grafiğe bakalım. Şunu ben az önce çizdim arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne kadar bunu tasvip edersiniz. Şöyle baktığımızda burada bir sıkışmış üçgen vardı. Bu üçgeni kırıp geçmiş günlükte. Değil mi? Günlükte bir tavuk Türk Hava Yolları var arkadaşlar. Bence ilk fırsatta bakın bugün de Fibonacci'nin sıfır yedi yüz seksen altı bölgesinin üzerinde kapatmış. İkinci kapanışını yapmış. Değil mi? Cuma günü yapmış ilk kapanışını. Bugün ikinci kapanışını yapmış. Bence ilk fırsatta şu üç yüz yirmi yedi bölgesine, eski tarihi zirvesine, ha öyle paldır küldür gidecek değil. Yavaş yavaş, gıdım gıdım, ufak ufak gidecektir diye düşünüyorum. Nerede bizim kalemimiz? Şurada. Şöyle yapar, şöyle yapar, böyle yapar. Belki buradan verir, belki şöyle yapar ama eninde sonunda bu bölgeye bence Türk Hava Yolları gidecektir ilk fırsatta. Şimdi İş Bankası'nın verdiği hedef fiyat neydi? beş yüz yetmiş lira mıydı? Bakalım. beş yüz yetmiş beş lira. Şimdi beş yüz yetmiş beş liraya şöyle yapsak. Burada mıyız şimdi kardeşim? Buradayız. Nerede bu beş yüz yetmiş beş lira? Oo, daha yukarıdaymış. Vay anam vay. Al sana beş yüz yetmiş iki, beş yüz yetmiş beş. Bugünkü fiyattan yüzde doksan bir yükselişle Türk Hava Yolları'na İş Bankası hedef fiyat vermiş bulunmakta. Yani ufak ufak gidecektir. Kademeli gidecektir. Fibonacci'yi çizdiğimizde zaten şurada bir bakın yükselen bir trend var. Bak şu bölgede. Bu yükselen trend devam ediyor. Daha da üstüne Fibonacci'nin sıfır yedi yüz seksen altının üstüne atmış. İki defa kapanış yapmış ama bakın daha önce de aynı yerden kapanış yapmış. Bakın şurası. Tekrar aşağıya sarkar mı? Sarkabilir. E sarkarsa ilk döneceği yer iki yüz seksen bölgesi. Şu an üç yüz beş bölgesinde yirmi beş T L'lik bir hata payı var orada. Onu da göze alarak eğer yatırım yapacaksanız, alım fırsatı bekliyorsanız bence bu bölgeden alınabilir.
Düşerse tekrar şu bölgede stop konulabilir. iki yüz doksan dokuz iki yüz seksen sekizlere konulabilir. Aşağıya doğru sarkabilir iki yüz seksenlere kadar. Ama bence burada iki günlük kapanış yapmış. İlk fırsatta üç yüz yirmi sekiz bölgesine çıkacaktır. Şöyle bir haftalığa da baktığımızda bakın aynı şekilde haftalıkta da görüyor musunuz? Bakın bir haftalık çubuğunu atmış yukarıya. Bence ilk fırsatta mumunu atmış. İlk fırsatta üç yüz yirmi yedi üç yüz yirmi sekiz bölgesine çıkacaktır. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Şuradaki verilen hedef fiyatlar eninde sonunda ama üç ayda ama beş ayda ama bir yılda gidecektir. Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz ki bugünlerde sosyal medyada bir hayli konuşulan bir şirket ve geçmişine de şöyle bir baktığınızda bakın hep aynı. Yükselmiş, düzeltmiş, yükseltmiş, düzeltmiş, yükselmiş, düzeltmiş, tekrar düzeltmiş, tekrar yükseltmiş, düzeltmiş, tekrar yükselmiş. Bakın kaç defa ya? Kaç defa yükseliş düzelişler var bakın. Bakın. Şimdi tekrar düzeltti, tekrar yükselişe geçti. Belki şuradan tekrar düzeltecek. Umuyoruz iyi yerlere gidecek. Türk Hava Yolları'nı takibimize aldık. Umarım siz de almışsınızdır. Uzun vade düşünüyorsanız, yatırımcısıysanız ufak ufak bu Fibonacci'nin alt bandından ve üst bandına çıkarken eklemeler yapılabilir. Üst banttan iki kademe kırmızı mumu gördüğünüzde bir bekleyin, bir durun. Satış yok. Biz de uzun vadeciyiz biz. Satış yok. Sadece bu düşüş fırsatlarını değerlendirerek alımlarınızı oralarda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Türk Hava Yolları güzel. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.